Kırılma Anı'na hoş geldiniz değerli izleyenler. Trendyol Süper Lig'in yirminci haftasında Galatasaray Kayserispor dört sıfır mağlup etti. Rams Park'ta oynandı karşılaşma ve iç sahada dört sıfır ka- kazandı Galatasaray. Biz de bu maçın kırılma anlarını Semih Sezerli hocamla birlikte sizlere aktaracağız. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, mutlu haftalar.
Mutlu haftalar herkese. Ee, ilk olarak görselimiz geldi. Maçın sürprizi Noa Lang. Ee, herkesi şaşırtarak ilk on birde başladı. Ee, Okan Buruk'un bu tercihini nasıl değerlendirirsin hocam?
Sevgili Cengizhan, yani maçın sürprizi dedik, tabelada yok, skorda, golde, asiste, skor katkısında göremedik Noa Lang'ı ama direkt başlaması gerçekten sürpriz. Yani acaba başlar mı yeni transfer derken bir baktık on birde.
Evet.
Şunu söylemek istiyorum, yeni bir transfer. Noa Lang zaten daha önce kendini kanıtlamış bir oyuncu ki potansiyelinde biraz altında kaldı kariyeri boyunca. Ama hala kariyerinde bir çıkış arıyor. Skor yapmamış bir oyuncu, skor katkısı vermemiş bir oyuncunun maçtan sonra bu kadar konuşuluyor olmasının tek bir sebebi var. Bir kere lider özellikli, bir kere patron, özgüveni çok yüksek, oyun kurucu bir kenar oyuncusu ve Galatasaray maçında verilerini ben sana hemen okuyayım, yardımcı olayım. Maçın en fazla çalım atanı ve en fazla ikili mücadele kazanan oyuncusu olmuş.
Ben bunlara ek olarak bir de e, maçtaki o karizmasını e, söyleyebilirim hocam. Çok konuşulmasında.
Ya karizma şu aslında, karizma oyuncunun,
Topu oyuna, topu ayağına aldığında izlemesi çok zevkli bir oyuncunun.
bravo, işte Galatasaray taraftarının ağzında o yüzden bir tat bıraktı. Güzel şeyler hayal ettirdi. Gol atmadı, asist yapmadı ama maçın en fazla ikili mücadele kazanan oyuncusu oldu. Savunma parametresi en fazla da çalım atan oyuncusu oldu. Hücum. E, iki tane daha veri var. Maçın en fazla şut atan ve en fazla orta yapan ikinci oyuncusu. Yani verilerde hep birinci, ikinci sırada olan bir Noa Lang vardı. Galatasaray taraftarı şunu hayal etsin. Sahayı ortadan ikiye bölün. Sol tarafta kalan kısımda eğer Noa Lang varsa film oradan dönecek. Onu net olarak söyleyebilirim.
Geçelim bir diğer görselimize. Gabriel Sara. Hocam e, haftalarca konuştuk aslında Gabriel Sara'nın düşen formunu. Artık yukarı doğru bir ivmelenme var Gabriel Sara'da. Süper Lig'de çıktığı son üç maçta da gol atan Gabriel Sara, dört golü var. E, kariyerinde ilk kez üst üste üç lig karşılaşmasında gol sevinci yaşadı. Geçen hafta e, at, gol attığında ilk defa değildi. Çünkü e, bir önceki takımında da iki kez üst üste gol atmıştı. Bu sefer o rekorunu kırdı Gabriel Sara.
Şimdi fırsat maçları vardır. Fırsat maçları bazı sürpriz oyuncuları çağırır. İşte kaç haftadır, son üç haftadır hatta Gabriel Sara fırsat maçlarını iyi değerlendiren oyuncu oldu.
Evet.
Bu maçlar bazı oyuncuları arar. Ya çıkış yaparsın ya da ıslıklanırsın. Şimdi Sara'nın geri dönüşüne dedi biliyor musun? Ben geri döndüm.
Rekabet ediyorum. Okan Hocam al bakalım top sende dedi.
Evet.
Bundan sonra eğer böyle devam ederse Okan Hoca'nın işi çok zor.
Çok zor.
Hatta ve hatta orta saha transferinde bile rotayı değiştirir Sara'nın bu performansı. Yani tam bir sekiz aramaz, Galatasaray odaklanmaz. Pape Gueye gibi konuşulan savunmanın önü. Lemina'yı arkaya çekip Pape Gueye gibi savunma çizgisinin önüne koyacağı bir oyuncuya odaklanır. Çünkü senin sekizin artık iş yapmaya başladı.
Aslında yeni bir Torreira e, lazım Galatasaray'a artık bundan sonra.
Yani Torreira Lemina arası diyelim. altı sekiz arası bir oyuncu lazım. Çünkü Sara'nın bu performansı zaten dedi ki ben rekabet ediyorum, kafaya koydum.
Evet.
Ve iki tane, üç tane hatta veri söyleyeceğim. Müsabakanın en fazla çalım atan, en fazla orta yapan, en fazla da kilit pas veren oyuncusu olmuş. Yani Kayserispor'a karşı Sara tamamen rakibi dominant etmiş. Onu söyleyebiliriz net olarak.
Sara yaklaşık üç dört maçtır benim de e, izlenimimle sahaya karakterini koyan e, iyi oyunculardan biri bence Galatasaray'da.
Ya yüzde yüz. Burada mesela topla buluşmasına bakıyorum Sara'nın. İkinci sırada pas isabeti, toplam pas, pas arası, yani top kapma, yani hem hücumda hem savunmada diyoruz ya box to box. Yani çok box to box, box'lık bir oyun çıkmadı Kayserispor'dan dolayı. Ama rakip her ne kadar zayıf olursa olsun ben futbol oyununda şuna bakıyorum. Kağıt üstünde kolay olan maç başladığında zorlaşabilir.
Evet.
doksan dakika oynanmadan kazanmaz. Oynanırken de sürpriz performanslar alır seni yukarıya çıkartır.
Kesinlikle öyle.
Haftalardır Sara Süper Lig'de Galatasaray'ı taşıyan oyuncu oldu.
Geçelim diğer görselimize. Hocam e, Galatasaray'ın sahaya dizilişi var burada. E, ilk olarak maçı değerlendirelim. Daha sonrasında benim sana bir sorum daha olacak.
Hemen giriyorum o zaman. Galatasaray ilk golü nasıl attı? Şimdi bu çok önemli bence. Çünkü Kayserispor'un ben analiz ettiğimde şu bölge, yani ceza sahası birleşimiyle taç çizgisi arasında kalan bölgeden çok fazla tehlikeli orta yediğini görmüştüm. Bazıları gol oluyor, bazısında tehdit görüyor, bazısında içeriye fırlatılıyor, penaltı yapıyor.
Evet.
Burayı çok iyi kullandı Galatasaray ve ters ayaklı içe kavis Yunus'un yaptığı ortayla kendi kalesine golü attı.
Opoku yedinci dakikada.
Bravo. Gelelim ikinci gole. Galatasaray'ın en iyi olduğu konulardan biri ön alan baskısı.
Evet.
Onu da bakmıştım, analiz etmiştim. Kalecisi olsun Beyazıt.
Bilal.
Sol stoperi Denswil.
Hı hı.
Baskı yediğinde hata yapıyor.
Evet.
Orada da çok iyi kullandı Galatasaray. Merkezden öne doğru bir ön alan baskısı gelişti. Osimhen baskıda altın vuruşu, altın baskıyı yapan oyuncu oldu. Kazandı penaltı. Ön alan baskısı diyoruz buna. iki. üç. Dördüncü golde Icardi penaltısı. Üçüncü golde de şöyle bir şey oldu. Tamamlanmayan atak. Galatasaray'ın en iyi olduğu konulardan biri. Yani rakibin sonuçlandıramadığı ataklarda direkt hücum veya geçiş hücumu.
Evet.
Orada da Szalai da bence çok enteresan iyi bir performans gösterdi. Szalai'nin şu gördüğünüz bölgelerden savunma arkasına attığı topta Denswil'in arkasına dışından koşan Osimhen girdi. Aldı at demediler ama al da yarat dediler.
Evet.
Osimhen de kırmadı, aldı, yarattı, Sara'ya verdi ve bitirdi.
Gol attı.
Orada da üç sıfır oldu. Dördüncü golde de Icardi geldi. Son olarak şunu söylemek isterim. Teknik taktikten biraz bağımsız. Noa Lang geldikten sonra dün baktım Eren, Osimhen, Noa Lang arasında şahane bir pas kombinasyonu oldu. Bir de buraya Sara biraz yaklaştığında bu dörtlü bana çok iyi şeyler hayal ettiriyor.
E Galatasaray'ın sol kanadı, e, sol kanattan ataklarını daha fazla izleyeceğiz. E, organize ataklarını daha fazla izleyeceğiz.
Galatasaray hız ağırlıklı bir takımdı. Hıza yatırım yapan bir takımdı. Noah Lang'la beraber çabukluğa ve tekniğe de yatırım yapmış oldu. Şimdi sol taraftaki tüm organizasyonlarda bakıyorum talepkar istiyor. Bu çok önemli. Bir top uzaklaşıyor, Lemina yaklaşıyor, diyor ki at bana. Lemina'dan topu alıyor, ondan sonra Eren, Noah Lang, Osimhen yaklaşınca Sara, burada dörtlü bir film çeviriyorlar. Bu Galatasaray için çok önemli. Sahayı ortadan ikiye bölün demiştik. Rakip yarı sahadaki organizasyonu şurası. Sol taraftaki bütün filmi, pas organizasyonunu, o hücum kurulumunu eğer oynarsa, oynadığı anlarda Noah Lang gerçekleştirecek. Bence oyuna, Galatasaray'ın hücum repertuarına çok büyük zenginlik katacağını düşünüyorum.
Hocam dün e, gördüğün gibi iki yeni transferde oynadı. Hatta Noah Lang on bir çıktı. E, şu tabloya bakacak olursak e, dün e, sence Kayserispor'un ya da daha doğrusu Galatasaray'ın Kayserispor'u e, sürklese etmesi mi yoksa Leroy Sané, çünkü dün yoktu. E, bunu hiç hissetmedi Galatasaray.
Ya çünkü hissetmedi, iyi kurgulanmış. Bir kere Kayserispor'un handikaplarını çözmüşler.
Evet.
Zayıf noktalarından Galatasaray güçlü yanlarını birleştirerek devam etti.
Çünkü bir önceki virgül koy hocam. Bir önceki kırılmalarda hep e, Leroy Sané'yi ön plana çıkarıyorduk. Ön taş, e, öne taşıyan Leroy Sané ve e, Şalay, yani sağ kanat olmuştu. Bu kez öne taşıyan taraf sol kanat oldu.
Finalde Osimhen arkası ne yapıyordum? Barış, Yunus, Sané diziyordum değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi Asprilla geldi. Şimdi Noah Lang geldi. Galatasaray'ın ön tarafta özellikle kenarlarda çeşitliliği arttı. Sané'yi uzun vadede ararsın ama bu tarz geçiş maçları görece olarak daha zayıf rakibe karşı çeşitliliğin varsa Noah Lang, Asprilla gibi işte ne kadar doğru transferler olduğunu e, dün akşam görmüş olduk.
Evet.
Sané oturdu. Daha doğrusu Sané yoktu sakatlığından dolayı.
Barış Alper de yoktu.
Barış Alper de yoktu kart cezalı olmasından dolayı ama Noah Lang işi gördü.
Çöz.
Asprilla da girdikten sonra fena performans göstermedi. O da bir yeşil ışık yaktı.
Tabloya bakacak olursak da Şalay biraz daha e, çizgiye, Eren de biraz daha içe kat etti. E, peki son bir soru hocam. E, Icardi Juventus e, transferleri konuşulmaya başlandı. Sence Icardi giderse buraya bir transfer gerekir mi?
Lazım, en başta da söylüyordum zaten de transfer dönemi başladığında Osimhen'le Icardi arasına bir oyuncu sokun. Buraya bir oyuncu almanız lazım. Icardi'nin durumu, formu, fiziksel durumu, psikolojik durumu, hani ne olacağını tam kestiremiyoruz. Galatasaray bence en çok burada hata yaptı. Yani bu saate, bugüne kadar Osimhen'le Icardi'nin arasına bir oyuncu sokmamış olması Galatasaray'ın başını ağrıtabilir. Çünkü Icardi her an gidebilir.
Ki Osimhen de Afrika Uluslar Kupası'na gittiği zaman orada sıkıntı çekmişti Galatasaray.
Kriz yaşamışlardı. Icardi gidince daha büyük problem yaşayacaklar.
Hocam ağzına sağlık. Tüm sorularımı cevapladın.
Teşekkür ederim senin de.
Sen de çok güzel an- anlattın, açıkladın.
Eyvallah.
Evet efendim, Galatasaray e, bölümünü noktaladık. Trendyol Süper Lig'de yirminci haftada Galatasaray dört sıfır kazanmıştı. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.